Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber deneme mağarasında bug yapacağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu bug'ı belki görmüşsünüzdür. Bibi bug'ı. Bibi deneme mağarasına boss'u öldürebiliyorsunuz arkadaşlar duvar arkasından sakızı ile. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, şurayı görüyoruz değil mi? Şu kırmızı yeri görüyoruz arkadaşlar. Tam şöyle yan durun arkadaşlar azıcık. Geri gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu, şunlardan da ulti dolduralım. Şimdi iyi bakın. bin iki yüz beş hasar. Gördünüz mü? Bir tane daha bakın. Yapamadım. Gördüğünüz gibi bin iki yüz beş, bin iki yüz beş hasar verdim. Bir tane yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu bug da benden olsun, bilebiliyorsunuzdur. Bile, bilebilirsiniz belki. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.